Sevgili izleyenler, görüntüler İzmir'den, tam 142 yıllık Saime Sultan Yalısı burası. Dün akşam orada bir düğün vardı. Genç çift aylarca işte hayalini kurdukları o rüya gibi bir düğünle dünya evine gireceklerdi. Amaçları oydu, istekleri oydu ama bu düğün kabusları haline dönüşüverdi. Ne oldu anlatalım. Yalı'nın kaçak eklentileri için yıkım kararı çıkmış efendim. Belediye sanki onların düğününü beklemiş gibiydi. Tam da işte davetlilerle birlikte rüya düğün başlayacaktı ki karşılarında yıkım ekiplerini, kepçeleri gördüler.
Polis önlem aldı, belediye yıkım kararını uyguladı. Kepçeler düğün sırasında içeriye girdi, davetlilerin elleri havada kaldı. Bayraklı'daki 142 yıllık geçmişiyle tarihi bir yapı olan Saime Sultan Yalısı'nda skandal bir olay yaşandı. Yalıda yapılacak olan düğün yıkım engeliyle karşılaştı. İddiaya göre yalının deniz kenarındaki hazine arazisine kaçak platform kuruldu. Belediye 775 sayılı Gecekondu Kanunu'na muhalefet ettiği gerekçesiyle platformun yıkılmasına karar verdi. Ancak yıkım ekibinin geldiği saatte yalıda düğün vardı. Düğüne gelen davetlileri iş makineleri karşıladı. Düğün sahipleri düğünümüz var dese de yıkım ekibini durduramadı. Talihsiz çift düğünü iptal etmek zorunda kaldı. Yıkım da polis eşliğinde tamamlandı. Yıkımın ardından Bayraklı Belediyesi'nden gelen açıklamaya göre işletme ruhsatının yılbaşında iptal edildiği, tam 9 kez mühür fekki yapılarak ticari faaliyetlere devam edildiği, deniz kenarına kaçak platformlar ve eklentiler inşa edildiği söylendi. Ama açıklamada neden düğünün öncesinde ya da sonrasında harekete geçilmediğine bir açıklama getirilmediği gibi evlenen çiftin mutluluğuna neden gölge düşürüldüğü de yanıtsız kaldı.